Herkese selam. Yeni bir videoyla tekrardan birlikteyiz. Bugün tekrardan gördüğünüz üzere Brawl Stars'tayız. Bugün Brawl Stars'ta şimdi karşınızda Frank bizi bekliyor ama bizim Frank'le işimiz yok. Bugün Brawl Stars'ta mega kutu açacağız ve Samuray Ruffs alacağız. Samuray Ruffs'la maç atacağız. Şimdi oyunumuza geçtiğimizde hemen yine dükkana geliyoruz. Ücretsiz bakalım ücretsiz ne varmış. Ücretsiz kutumuz varmış. Hemen bu kutuya tıklıyoruz. Bu kutuyu da açıyoruz. Bakalım kutuda iki yazdı. Stu attı, Emz attı. Özel teklifler varmış. Sezon ortası indirimi var. Almıyoruz tabii ki hiçbirini. Şimdi buradan geldiğimizde bu on dokuz bin kupayı geçen videomuzda olmuştuk. Bir dahaki videomuzda da Samuray Ruff'ı alacağımı söylemiştik. Şimdi biz on dokuz bin kupadaki bu kutuyu ve Brawl Pass'te bitirdik. Brawl Pass'teki tüm kutuları açacağız. Bir tane mega kutu var Brawl Pass'te de. Rozet paketi, colonel Ruffs ve bin tane de yıldız jetonumuz var. Jetonları da karakterlere veririz. İki tane kutumuz varmış. Bir de Samuray Ruff'ı alacağız. Hepsini açacağız şimdi burada. Sonra Samuray Ruff'a maç atabiliriz. Hala Brawl Pass'e geldiğimizde hala bayağı görev var. Görevleri yapmadım ama bayağı ilerledim. yirmi üç günü de var. yirmi üç günde de Brawl Pass'i bitirdik. Mega kutu toplayacağız. Büyük kutu toplayacağız. beş yüz jetonda bir büyük kutu, beş yüz jetonda bir büyük kutu. Şimdi bunları açmaya başlayacağız. Yavaştan gelelim, bu jetonu vererek karakterlere başlayalım. Evet beyler, geldik, beş yüz jetonu aldık. Buradan Leon'a vereceğim. İkisini de Leon'a vereceğim. Leon'u yükseltelim. Baksamaya akın yapalım en azından. beş yüzü verdik. beş yüz on oldu. Burada hemen geliyoruz. İkinci beş yüzü de veriyoruz Leon'a. Spike bir seviyede kalacak. Spike'a veremeyeceğiz. Leon'un da özelliği yoktu ama neden verdik bilmiyorum. bin on jetonu oldu Leon'un. üç seviyeydi zaten. Bakalım az kalır, sekizinci seviyeye kadar gelecek diye düşünüyorum. Şimdi buradan rozet paketimizi hızlıca alıyoruz. İçinden koltuğunu alayan rozeti, Piper'ın alayan rozeti ve Tara'nın like atan rozeti diyor. Tara diyor, like atmadıysanız videoya like atmayı unutmayın diyor. Sizler videoya like atmadıysanız burada durdurup bir like atıp bir de kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız mükemmel olur. Şimdi dedikten sonra rozetimizi de alıyoruz Colonel Ruff'ın. Colonel Ruff'ın kılıçlı rozeti, Samuray Ruff'ın Colonel diyoruz. Şimdi geldik kutulara beyler. Kutulara derken bir tane büyük kutumuzu açıyoruz. Büyük kutulardan başlayalım, sonra mega kutulara. Açtık büyük kutuyu, otuz beş yazdı. Ve bir yanıp sönüyor. Hadi bakalım, bastık. Aksesuar geldi. Kimin? Poco'nun koruyucu notalar aksesuarı. Bir tane daha büyük kutuya bastık. Bu büyük kutuyu da açıyoruz. Bu büyük kutudan bakalım. iki yazdı bundan, bundan bir şey çıkmayacak. yetmiş dokuz altın verdi. Şimdi son iki mega kutumuz, bir tane burada, bir tane de diğeri. Şimdi bunu açalım, diğerine sonra geçeriz. Hemen geliyoruz, tıklıyoruz mega kutuya. Bastık mega kutuya. beş yazdı bundan, bundan bir şey çıkmadı. iki yüz üç altın. Colette verdi. Stu verdi. Colonel Ruffs verdi. Surge verdi ve Tara verdi. yetmiş bir tane.
Şimdi hızlıca geri geliyoruz. Bu mega kutuyu da açalım, ondan sonra oyun oynarız. Bu mega kutuya da tıklıyoruz. Bunu da adlıyoruz. Bunu da açtık, bakalım içinden altı yazdı bundan, güzel. yüz kırk beş altın. Su attı. Bakalım ne çıkacak. Tara, Jackie, Search ve Carl attı. Şimdi tıklıyoruz. Bundan bir aksesuar mı geliyor? Yıldız gücü mü? Yoksa karakter mi? Onu da durdurup yorumlarda yazıp gelin bakalım. İleri sarıp yapmayın. Durdurun, yazın, gelin bakalım ne çıkacak. Şimdi basıyoruz. Yazıp gelin, bastık. Yıldız gücü. Jessie elektrikli ateşli taretine vurarak sekiz yüz altmış dokuz puan iyileştirir. Ben bunu kullanırım, bayağı iyi. Taretimizi iyileştiriyoruz. Taret ölümsüz oluyor o zaman. Her vuruşumuzu ona atarsak. Zaten şoklamayı bir de hızlı atışımız da var. Gadget olarak onları da kullanırsak adamları pert ederiz. Güzel. Şu an on dokuz bin altı kupadayım. Kupayı hiç kasmadım. Diğer bu dünenden itibaren bunu oynadım. Su, su, bu ligi ama bu ligde de hiç oynanmıyor. Bir, bir kaybettiğimizde çok fena düşüş yapıyoruz. Şimdi buraya kadar gelmiştim zaten. Buraya, hatta buraya kadar gelmişim. Bundan düşmüşüm. Burada takımlı ligim var. Burada da ben varım. Düştükçe düşüyor. Evet beyler, burada direkt dükkana geldim. Dükkanda yeni işareti vardı. Yeni bir şeyler gelmiş. Ben de direkt dükkana gelip baktığımda burada kenarı yıldız puanında mega kutu gördüm. üç tane mega kutu var, hala iki günü var beyler. Bunu şimdi açmayacağız. Zaten açamıyoruz. Bunları yıldız puanı bulursam bir yerden yıldız puanını toplayıp bunları açmaya çalışacağım. Onu da görürsünüz. iki tane buradan üç bin yıldız puanı. bin beş yüz de buradan verirsek dört bin beş yüzde üç tane açabiliyoruz. Ama şimdi yetmiyor. Bir tane tek yetiyor. Onları şimdi açmayacağız. Yeni gördüm onları da. İki tane bir şey çıkarttı. Bir tane Jessie'nin yıldız gücünü çıkarttık. Diğeri de zaten şok tareti bir yerden bir yere sektiriyordu adamlardan adamlara. Diğeri de Poco'nun bir tane aksesuara, koruyucu notalar geniş bir alandaki dost canlarının üzerine kötü etkileri kaldırır. Bir saniye boyunca bu tür etkilere karşı koruma sağlar. Seçtik bunu, bu kalsın. Poco'yu da maxlamışız bu arada beyler. Görüyorsun sekiz yüz doksan yapmışız Poco'yu da. sekiz biti de maxlamışız. Penny'yi de maxlamışız. Tiki de maxlamışız. Tara'ya az kalmış ve diğerleri de hala max değil. dört karakterimiz daha max, onları da basamıyoruz, altımız yetmiyor. Bir tane tek yetiyor. Şimdi beyler bir elde geliyoruz. Buradan Samuray Ruff'ı alıyoruz. Samuray Ruff'la birlikte aldık hemen Samuray Ruff'ı. Bir elde maç atalım. Günün kazananlarında oynayacağız. Brawl Pass'in karakteri geldi. <clears throat> Samuray Ruff'ımızın rütbesi de az. Seviyesi az, o yüzden bakalım iş yapacak mı yine de. beş seviyede. Hemen geliyoruz, Albay Ruff'tan geçiyoruz. Samuray Ruff'a seçtik bunu. Bu arada yeni şampiyonluk mücadelesi gelmiş. on beşte on beş. Bunu da yapmaya çalışacağım. Video çeker miyim bilmiyorum. Yapamıyoruz zaten. Günün adaylarında tek hesaplaşma giriyorum beyler. Hesaplaşma güzel. Albay Ruffs gider. Bir Albay Ruff'ı deneyelim bakalım ne yapabileceğiz. Şimdi Albay Ruff'la geçtik maça. Kıralım kutumuzu.
Hemen trambolinle geçiyoruz diğer tarafa. Edgar geldi. Bırakalım onlar savaşsın, biz de ikisinden birini alırız şimdi. Oba, Bibi geldi. Bibi kötü. Öldük. <laughs> Neden böyle bir hata yaptım bilmiyorum. Adama dalmasaydım orada alamaz, alamazdı. Ama daldık aldık. Altın yağmuru etkinliği de gelmiş beyler. Çok güzel. Şimdi jetonları hemen altında dönüştürüyorum. Tekrar girdim. Evet beyler, benle bir tane adam. Burada doğduk yüklerin yanında. Oba yakıyor her tarafı bu. Biz kaçalım. Öldük. Yine öldük beyler. Adam yaka yaka bitirdi bizi. Yoksa yakmadan vuramadı. Bir tane zaten bu karakter bir tane vuruş vurunca ultisini dolduruyor. Her vurduğunda ultisini doldurdu. Yakarak da doldurdu. Bizi aldı. Şimdi son bir maç daha attık. Bakalım değişik bir harita. Kapalı yerler, kuru kafa muru kafa atmış. Tarihi bir yer. Göbekli Tepe'yi yapmış. Bakın bakın şimdi biz bunun yüklerine konarız. Biz bu yüklere konarız. Ondan sonra içeri girelim. O geliyor bizi sıkıştırmaya. Bakın bakın dörtlük orada bir tane. Öldü, onu öldürdük. Hemen onun şeyini alıyoruz. Yükleri toplayalım. İçeride yük lazım olacak. yedi yük yaptık bile. Bu oyun güzel oynadık. Toplamda dokuz yük yaptık. Şimdi ona bir saldıralım. Bir bakalım o. İkilik adam bize dalıyor. Oradan çıkamayacak hatta. Bir tanesi sıkıştırdık. Oba çok kötü vurdu adam. Attık aksesuarı, bir tanesini öldürdük. Onun alevi bizi yakmazsa iyi olur. Ona dönmeyeceğiz. Ama canımız az. Canımız az beyler. Çok güzel adam vurdu. Kaçmalıydık. Buraya dönseydik kurtulurduk. Canımızı arttırıyorduk tam da. Olmadı, yapamadık. Başaramadık abi. Evet beyler, gördüğünüz üzere Samuray Ruffs'ımızı aldık. Samuray Ruffs'la iki üç maç denedik. Olmadı. Yapamadık. Hiçbirinde de birinci olamadık ama o bizim hatamız. Samuray Ruffs'ın hatası değil. Samuray Ruffs çok güzel bir skin. Evet beyler, bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videomuzda da değişik birkaç maç attı. Kutularımızı açtık. Bir aksesuar, bir yıldız gücü çıkardık. Size gördünüz. Sonra demeyin çıkarmadın. Bu videomuzun da böylelikle sonuna gelelim beyler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.